Aydın Boysan ustamızın maşallahı var. Tam doksan dört yaşında olmasına rağmen zihni pırıl pırıl hala.
Demin arkadaşlar anlatıyoruz. Çocukluğumda oturduğum Narlıkapı çıkmazındaki Samatya'daki komşularımızın hepsini hatırlarım. Hala isimleriyle, çehreleriyle.
Wow.
Fakat gelin görün ki modern hayat yeni komşularıyla bu sıcak ilişkileri kurmasına izin vermemiş Aydın Boysan'a.
Bu bina on iki daire.
Kimseyi tanımıyor musunuz?
Hiç kimseyi tanımıyorum. İki kişiyi tanıyordum, onlar da öldü gitti.
Aa, Allah rahmet eylesin. Kaç yıldır bu evdesiniz?
kırk sene yaklaştı.
Aydın Boysan'ın neredeyse yarım asırdır oturduğu dairesindeki sohbetimiz devam ederken Evrim'in dikkatini elindeki sargı çekiyor.
Geçmiş olsun, ne oldu?
Teşekkür ederim. Sakatlanma, düşmekten.
Oy, kıyamam. Dikkatli olun ne olur.
Bu kadarı da nazarlık olsun Evrim. Aydın Boysan kelimenin tam anlamıyla bir uzun yaşam abidesi gibi.
Maşallah bu kadar uzun yaşayıp hem akıl sağlığı hem beden sağlığı yerinde olup maşallah Allah bin kere hani nazarlardan korusun.
Hani iki defa akciğer kanseri ameliyatı geçirdim ben ya.
Ay ben bunu bilmiyordum.
Ya ya. İki defa. otuz beş sene önce.
Çok geçmiş olsun.
Ben doğduğumda Vahdettin parçası ya.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
<laughs>
<laughs> Ya inanamıyorum. Dedi. Koca bir çınarsınız siz. Hem de öyle bir çınar ki o ağacının hem gölgesinden yararlanıyoruz, hem temiz hava sağlıyor bize, hem sırtımızı yaslıyoruz. O kadar çok da faydalanacak alan var ki kökleri derin. Bir, bir oğlunuz mu var?
Bir oğlum var.
Tek.
Tek.
Aydın Boysan ustamız profesyonel olarak pek çok meslekle uğraşmış. Ama en önemli eser verdiği alanların başında mimarlık geliyor.
Şeyden de e, konuşmak istiyorum çok. E, mimarlık okudunuz.
Evet.
Yıllarca mimarlık yaptınız.
Evet yaptım.
Kaç projeydi o? dört yüz mü?
Sayıları şimdi aklımda değil ama mesela benim yaptığım binaları yaysanız bir yere bir şehir kaplar.
O kadar çokmuş ki işte.
Öyle öyle.
Sonra gazetecilikle tanıştınız değil mi?
Gazete işine sürüklediler beni. Kaç yaşımda?
Aa, bayağı artmış.
altmış üç yaşında.
Sonra da kitap yazmaya başladım.
Birincisi çıktığında altmış üç yaşındaydım. Şimdi ne oldu? kırk, kırk üç kitap.
kırk üç kitap. Sonra da bir şey okudum. Doğru mu bu? Artık o kadar çok yazmaya başlamışsınız ki bari kendi yayın evimi kurayım da kendim basayım, kendim satayım kitapları demişsiniz. Doğru mu bu?
O şunun için oldu. Yayın evleri ukalalıklar ediyorlardı.
Aa.
Ondan kurtulmak için öyle başladım. Ama sonunda ondan da bezdim, kapattım.
Aydın Boysan ustamız için on parmağında on marifet desek yeridir Evrim. Öyle ki beyaz camada el atmış bir meslek duayenimizdir kendisi.
Bir arada televizyondaydınız. Bayağı programlardı değil mi?
Evet, televizyon programlarına da katıldım çok. Nereye baksak İngiliz görünüyordu. Restoranın üst katında biz açıkta yemek yedik. Orada on masa var idiyse bir masada biz vardık Türkler. Kalan dokuz masa İngilizlerdi. Hani abartmamış olmak için diyebilirim ki Kalkan'daki halkın yarısı yabancı İngiliz.
Her akşam mutlaka hani sohbetler, arkadaşlar yoksa evde tek başınızaysanız ya yazıyor musunuz ya okuyor musunuz?
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Ne güzel ya. İnternetle aranız nasıl? Var mı öyle bir?
Kullanmıyorum.
Hiç mi?
Hayır.
Şimdi mesela yazı istese, diyelim ki gazeteye başladınız. Var mı şu anda halihazırda? Yok değil mi? Aktif gazete yazı.
Yabancı şöyle yapıyorum. Banda alıyorum, onu yazıyorlar sonra.
Deşifre ediyorlar, sonra kağıda döküyorlar.
Evet, evet.
Aa,
Sonra onun tasvirini yapıyorum, çıkıyor, yayınlanıyor.
harika.
Aydın Boysan ustamız bu son derece hareketli sosyal yaşamının yanı sıra özel hayatıyla da son derece örnek bir isim. altmış beş yıllık eşi Suzan Hanım'la mutlu bir evlilik sürdüren Aydın Boysan, geçtiğimiz günlerde doksan dördüncü yaş gününü bakın nasıl kutlamıştı.
Uzun süren evliliğin sırrı ne?
Aa,
Hı, aa, asıl biz gençleri ilgilendiren şeyler.
aa, aa,
<laughs> Konuya gel.
oo. bin dokuz yüz kırk dokuz evlilik ve kaç sene olmuş ya?
altmış küsür sene.
Ya ya. Çocukluğumda bir hanım kıza hallenmiştim ben. Sonra onunla evlendim ve hala onunla da evliyim. <laughs> Evet.
Tek aşk. Tek kadın.
Evet.
Çocukluk aşkıyla altmış beş yıldır mutlu bir birliktelik sürdüren Aydın Boysan, sırrını ruhsal sadakat olarak bakın nasıl açıklıyor.
Esas sadakat, ruhsal sadakat, bu, bu ömür bütününü neredeyse bitirmek üzereyiz. Hepsini birlikte yaşamanın verdiği, birbirine verdiği huzur ile gerçekleşiyor. Başka türlü gerçekleşmiyor. Bizde o, o oldu. Onu yaptık.
Günümüz gençlerinin bu anlamda Aydın Boysan ve eşi Suzan Hanım'dan öğreneceği çok şey var Evrim.
Biz başaramıyoruz niye? Biz, bizim kuşak, bizim jenerasyon.